Reuters'in yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihli haberine göre Pan Amerikan Sağlık Örgütü Başkanı Carissa Etienne şöyle bir açıklama yaptı. Amerika kıtasında ülkeler arasında aşılanma oranı açısından çok ciddi farklılık var. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde bu oran yüzde altmışa kadar çıkmışken Latin Amerika'da yüzde on beş civarında, Haiti ve Honduras gibi ülkelerde ise yüzde birin altında seyrediyor. Bu nedenle de Amerika kıtasında bazı ülkelerde çok ciddi bir, e, covid on dokuz sayısında görülme sıklığı açısından farklılık var dedi ve şunun altını çizdi. Dedi ki aşılanması düşük olan ülkelerde yeni covid on dokuz sayısı, vaka sayısı her geçen gün artıyor. Dolayısıyla biz artık farklı bir şeyden bahsediyoruz. Biz artık aşısızların pandemisinden bahsediyoruz diye özellikle yeni bir terimin altını çizdi. Aşısızların pandemisi. Şimdi bu ne demek? Aslında biliyorum hani aşı konusunda birçok kişi tereddüt içeriyor, tereddüt taşıyor. Bazıları tamamen karşı. Bunun altında birçok neden olabilir. Hani baktığınız zaman insan beyni gerçekten biraz daha hani bu komplo teorilerine inanma eğiliminde. Bu, bu yönde biraz, e, çaba sarf ediyor beyin çalışırken. Ha, bununla ilgili yapılmış birçok çalışma var, bilimsel çalışma aslında. Baktığınız zaman mesela, e, bazı kişilerin komplo teorisine, teorilerine daha doğrusu inanma konusunda daha eğilimli olduğunu görüyorsunuz. Bunu bence ayrı bir video konusu olarak işlemekte fayda var. Ama bu komplo teorine, teorilerine inanma konusunda hani eğitim düzeyinden tutun da yıllık gelirinize kadar, hangi meslekle uğraştığınıza kadar, geçmişinize, dopamin düzeyinize kadar etkili olan birçok neden var aslına bakarsanız. Ya da hani en basitinden Okram usturası deniyor. Hani basit şeylere, basit doğrulara inanma konusunda bazılarımız daha güçlük çekiyor ve basit doğruları kabul etmektense onun altında hep acaba başka senaryolar var mı diye aramayı tercih ediyoruz. Bu da aslında insan beyninin gelişimiyle ilgili süreçlerden bir tanesi. Şimdi burada aşısızların pandemisi dediğimiz zaman elbette biraz veriler üzerinde gitmekte fayda var. Bu aşısızların pandemisi aynı zamanda C D C direktörü tarafından da ifade edildi. Arkasından Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden da hemen evet, e, gerçekten de aşısız olanlar hastalığı daha ağır geçiriyor, hastanelere daha fazla yatıyor ve, e, bu nedenle de artık biz bunu aşısızların pandemisi olarak tanımlayabiliriz dedi. C D C verilerine baktığınız zaman hakikaten şöyle bir Mayıs ayı verilerine baktığımız zaman özellikle şunu görüyoruz. Mesela Mayıs iki bin yirmi birde covid on dokuz nedeniyle yüz yedi bin üzerinde kişi hastanelere yatırılmış. Ve bunların bin iki yüzü aşılı sadece. Dolayısıyla aşısız olanların hastaneye yatma oranları çok daha yüksek. Biz bunu zaten çalışmalardan da biliyorduk. Özellikle BioNTech çalışmasından, Moderna çalışmasından ve Türkiye'de elbette yeni yayınlanmış olan Sinovac, Sinovac'ın sonuçlarına baktığınız zaman Sinovac'ın yüzde seksenin üzerinde, BioNTech'in de yüzde doksanların üzerinde hastaneye yatışı ve hastalığın ağır seyrini önlediğini zaten biliyorduk koruma oranının. Tabii ki yüzde yüzden bahsedemiyoruz çünkü hiçbir aşı aslına bakarsanız yüzde yüz oranında koruyucu değil. Ama verilere şöyle bir bakarsak, hani sadece yeni hasta açısından değil bir de ölüm açısından baktığınız zaman e, gene Amerika Birleşik Devletleri'nde Mayıs ayında on sekiz bin ölüm gerçekleştiğini ve bunların sadece yüz ellisinin aşılı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla gerek hastaneye yatış açısından gerekse ölüm açısından baktığınız zaman aşılı olmak gerçekten koruyucu gibi görünüyor. Ha burada tabii şunu söylemek lazım. Delta varyantı Amerika Birleşik Devletleri'nde de oldukça baskın bir hale gelmeye başladı. Artık vakaların yüzde sekseninden fazlasının delta varyantıyla enfekte olmuş olduğunu görüyorsunuz. Delta varyantının birçok özelliği var. Bunlardan en önemlisi pek çoğunuzun daha önce de duyduğu gibi e, bulaşıcılığının diğer varyantlara göre çok daha yüksek olması. Hatta bazı bilim insanları delta varyantının bugüne kadar görülmüş en bulaşıcı solunum yolu virüsü olduğunu da ifade ediyorlar. Önemli noktalardan bir tanesi de şu: yapılan çalışmalar delta varyantıyla enfekte olduğunuz zaman viral yükünüzün de daha yüksek olduğunu gösteriyor. Yani viral yük virüs taşıdığınız miktar olarak tanımlayabilirsiniz. Yani bir hastalığa yakalandığınız zaman ne kadar çok virüs taşıyorsanız o kadar çok viral yükünüz yüksektir. İşte covid on dokuza yakalandığınız zaman, delta varyantıyla covid on dokuza yakalandığınız zaman e, virüs yükünün vücutta bin kat daha fazla olduğunu e, öngören çalışmalar var doğrusunu isterseniz. Zaten bunların ışığına baktığınız zaman gerçekten de dünyada vaka sayısının artmış olduğunu görüyorsunuz. iki yüz milyona yaklaştı artık covid on dokuzla enfekte olan kişi sayısı ve maalesef dört milyonun üzerinde kişi de covid on dokuz nedeniyle kaybedildi. İşte bakıyorsunuz her yanı etkiledi, her hay- hayatın her yönünü etkiledi covid on dokuz. Bugün Tokyo Olimpiyatları bir sene ertelendikten sonra başladı bu hafta içinde ve çok ciddi kısıtlamalarla başladı. Mesela e, artık pek çok şey seyircisiz oynanıyor, pek çok e, yarışma seyircisiz yapılıyor. E, açılış seremonisinde sadece bir e, grubun girmesine müsaade edildi. İşte hani olimpiyat komitesinde yer alan kişiler, işte bazı politik figürler. E, onun dışında çok ciddi bir e, katılım olmadı. Atletler beş gün önce geliyorlar, işleri bittikten sonra, yani yarışmada görevleri bittikten sonra iki gün sonra ayrılmak zorundalar. E, Her gün covid on dokuz testi yapılıyor atletlere. E, medyada çalışanlar basın grubuna dört günde bir, üç günde bir, e, covid on dokuz testi mecburi gibi birçok, e, baskılayıcı unsurla beraber devam ediyor. Peki burada aşılanma hakikaten bize ne kadar fayda sağlıyor? Yani gerçekten bu dön-, bu dönem, hani bu yeni pandemi dönemi aşısızların pandemisi olarak mı tanımlanacak? Burada hemen gene Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği verilere şöyle bir geri dönmek istiyorum. İki tane eyalet üzerinden gidelim burada. Ee, bunlar Massachusetts ve Missouri eyaletleri. Şimdi Missouri eyaletine baktığınız zaman, e, toplumun, yani orada yaşayanların yüzde kırkının aşılanmış olduğunu görüyorsunuz. Haziran ayında günlük ortalama Missouri'de görülen covid on dokuz sayısı iki bin ila üç bin arasında değişiyor. Ve Missouri'den gelen haberlere baktığınız zaman buradaki hastanelerde ciddi bir hasta yoğunluğunun olduğunu, hatta ventilatör bulmada sıkıntı yaşandığını söylüyorlar. Şimdi gelelim başka bir eyalete. Bu eyalet Massachusetts adlı eyalet. yüzde altmışın üzerinde aşılanma yapılmış durumda. Buradaki vaka sayısına baktığınız zaman günde sadece iki yüz ila üç yüz arasında yeni vaka olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bir taraftaki eyalet yüzde kırk civarındaki, orada bile ne kadar hani, e, aslında yüksek oran olduğunu söyleyebilirsiniz. yüzde kırk hiç de böyle düşük bir oran değil. Bir tarafta yüzde altmış civarında bir, e, aşılanma oranı olan eyalet. Arada sadece yüzde yirmi fark var. Ama vaka sayısına fa- baktığınız zaman aşılanma oranının yüzde yirmi oranında düşük olan eyalette hasta sayısının on kat daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Ve yine Massachusetts'e baktığınız zaman Ocak ayındaki hastane yatışlarıyla karşılaştırıldığında covid on dokuz nedeniyle hastaneye yatırılma zorunluluğu olan kişilerin yüzde doksan beş oranında azalmış olduğunu görüyorsunuz. Bu da aşılanmanın ne kadar koruyucu olduğunu gösteriyor. Ve bir yandan da hani delta varyantı bu kadar ürkütücü bir noktaya gelmişken, e, aşılanmanın yine delta varyantı üzerinde de koruyucu etkisi olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda hakikaten aşılanma konusunda çok daha dikkatli olmak ve, e, istekli olmak gerekiyor açıkçası. <clears throat> Umarım bu videoda yer alan bilgileri yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı unutmayın. Ve bu, e, aşısızların pandemisi döneminde sizler aşılı grupta olmaya özen gösterin. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim. Yine bir videoda, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.